Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç videosu çekiyoruz. Başladım, gol atmıştım. Böyle bir maç oyunu. Öneririm. Güzel oyun bence. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bir sürü video atıyorum da sizin için. Sizi ben aboneli çıkıyorsunuz. Acaba kötü mü video çekiyorum? Sizin için video atıyorum. Siz abonelikten çıkıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Like atıp abone olun. Tek istediğim bir şey bu. Peki 100 abonede 25 liralık Play çekiliş var. Onu da istiyorsanız Brawl Stars'ta. Bayağı bir video çektim sizin için. Siz hala bana abone olmuyorsun. Like de atmıyorsun diye. Lütfen şunları yapın. Bildirimleri de açmayı unutuyorsunuz. Ama Laz oldu 3 milyon abone. Bana neden like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz? Laz abone oluyor. 50 bin like istiyor. Hemen atıyorsunuz 2 günde. Benim videolarıma bir like yok. Lütfen arkadaşlar ya. Neyse şimdi oyun hakkında konuşalım. Az önce bir sürü uzaktan denedim. Olmadı. Gel ya. Zaten bir maç. Şuradan bir uzaktan deneyeyim. Olmadı. Kaleci tuttu. Alayım. Ve bu oyunu oynayanlar yorumlarda yazsınlar. Ya da Brawl Stars'ı olanlar yorumlarda yazsınlar. Ben Brawl Stars'ta 20.000 kupayım. Uf, güzel vurdum da olmadı. Yakından deneyeyim bir kez de, belki gol atarım.
Ama topu alabiliriz. Çabuk, çabuk. Oha, adamların kalecisi çok iyi ya. Aa, çıktı o top. Of. Üf ya. Adamların oynayışına bak. Uzatmalara kalıyor mu? Evet. Uzatmalardayız. Adamların kalecisi öyle bir iyi ki. Ben bile birinci golü zor attım az önce. Şöyle bir şey. Hadi koşuyoruz. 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 Ya bak kaleci ya. Deli ediyor bu kaleci beni. Ya oha ya. En iyi oynayış mı yapıyorum hala? Hop. Adamlar da iyi oynuyor bu arada. Ama dakika da çok hızlı geçiyor. İkinci golü atarsak oyun bitiyor. Bakalım ikinci golü kim atacak? Bunlar atar ikinci. Özür dilerim arkadaşlar. Anneme yazdılar. Ya topu alamadım. Aldım. Koş. Veremedim. Verdim. Gördünüz mü? Ayağım baka girdi. Az önce öne doğru koştum. Ama sağa doğru koştum gözüktü. Penaltı var. O tarafa attı dedim. Çünkü bak bu tarafa doğru durduğu için de şöyle bir vurayım. Gol! Ben attım. O da bu tarafa vuracak. Aa, yine oraya attı.
Oha. Bu adam iyiymiş ha. Oha. Tam bu taraf. Ya. Gol, gol, gol. Yes. Allah'ım yenildik ya. 1-1 gol attık. Penaltılarda da o yendi. Bak arkadaşlar, penaltılarda benim birinin yanına gözüküyor. 2 gol, 3 gol. Bak arkadaşlar, lig de var. Tıklanmış en iyi oyuncum 71'lik. Onun yerine şunu koyayım bari. Al, alayım. Bakın arkadaşlar, lig var. 10. ligde. Birinci de şu. Bizi yenen takım birinci mi? Galiba. Onu bilmiyorum. Ben bu takımı biliyorum. Bu takım çok iyi. Bu takımla bayağı bir kez oynadım. Ama adam kötüleşmiş de daha oyun yeni başladı. Belki bilerek de yapıyor olabilir. Adamı çünkü ben biliyorum. Arkadaşlar geldim. Annemin sesi çıkmış olabilir. Özür dilerim. Dediğim kadar bu adam iyi oynuyor. Gördüğünüz siz de şu an zaten. Adam bir geliyor kaleye. Orta açıyor. Baksana. Ortayı bir açıyor. Kafa atıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Hadi be, hadi be. Bu adam beni yener ya. Bu adam ikinci galiba. Hatırladığım kadar. Geldim arkadaşlar. Çok video durdurduğum için çok özür dilerim. Hadi be! Arkadaşlar geldim. Bu elden sonra videoyu kapatıyorum. Sonra video çekeceğim. Ben de şöyle bir orta açarım. Veririm ve hadi be. Alıyordum. Ses çıkıyor olabilir. Oy. Adam iyi oynuyor arkadaşlar yani. Bir şey yok. Şöyle bir kaleci tutar. Bir de gol yiyormuş arkadaşlar. Ne gülerim. Çok iyi paslaşmalar ben de yapıyorum ya. Bazenler iyi oynuyorum. Bazenler de şansa kötü oynuyorum. Hop Allah! Arkadaşlar. Gol yedim galiba. Ama bizim kalecim. Şu adam nerede gizleyin şimdi. Çıkarıyor top galiba. Daha çıkmadı. Verdim. Çok güzel vurmuştum arkadaşlar. Gördünüz. Değil mi? Yoksa bir daha izleteyim mi? Oha ya.
Arkadaşlar özür dilerim. Uy.
Hırka nerede be? Dışarı soğuk mu?
Arkadaşlar özür dilerim. Geldim arkadaşlar. Top ondaydı hala. Çıktı. Kaleye versem mi? Vereyim ben. Onu şöyle bir dikeyim. Of! Of! Oy! Arkadaşlar! Ne yapıyorum? Bir vurdum. Kaleci bile öldü kaleci. Ne yaptım ben? Arkadaşlar! Gördünüz mü? Arkadaşlar. İkinci gol gelmedi. Arkadaşlar. Onu izlemem gerek. Bir dakika arkadaşlar. Hayır, izlemem gerek. Ama arkadaşlar ne güzel gol attım be. Ulan bu 1000 puan vermesi gerekiyor. 115 verdi ya. Ama elmasımın çoğalması gerek. Ya ama bütün şeylerini de sakat. Sarı kart yemişti bu arkadaşımız. Arkadaşlar ne gol be. Gördünüz mü? Ne gol attım. Evet arkadaşlar, bu da bu kadardı. Arkadaşlar bakın. Az önce 10'uncuydum. Öyle bir golle bir baktık 6. olduk arkadaşlar. Nasıl bir şey ya? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da görüşürüz. Bay bay, sağlıcakla kalın. İnşallah bir şey olmaz.